Bu anlatacağım hikayede sağlam bir iPhone on birin sadece kasası deformeli diye bitişine şahit olacaksınız. Burak Bey iPhone on birinin kasası deformeli diye abisinin ona yolladığı arka camı değişmiş olan kasayı taktırmak için bir teknik servise gidiyor. Teknik servis kasayı değiştirmek için ekranı açarken iPhone on birinin ekranını kırıyor ve bunun yerine yan sanayi bir ekran takılıyor. Kasa değişiminden sonra Burak Bey iPhone on birini alıyor ve kullanmaya devam ediyor. Bir gün bilgisayar başında otururken on birinin hiç açılmadığını fark ediyor. Şarja takıyor fakat sadece elma logosu gidip geliyor, servisimize yolluyor.
Elma logosunda kalan iPhone on birin içini açtığımızda birçok eksik parça olduğunu fark ettik. Bunun sebebi de koruma demirlerinin takılmamış olmasıdır. Pil herhangi bir darbede koruma demiri olmadığı için soketten ayrılır. Sadece sorun bununla da bitmiyor. Sıvı ve toza dayanıklılık bandı da atılmamış. Hatta pil bandı da takılmamış. Pili kolaylıkla bu şekilde çıkarttık. Bu şekilde bir kasa değişimi ve işçilik hem üç dakikamızı almaz hem de üç yüz lirayı geçmez.
Cihaza pil değişimini yaptık, sıvı ve toza dayanıklılık bandını attık, aynı zamanda koruma demirlerini de taktık. Ve son olarak söylemek istediğim şudur ki ucuz işçilikle kaliteli işçiliği eşdeğer tutmayınız.